Serkan Korkmaz forvete gençlik aşısı diyebilir miyiz bu transfer için, ne dersin?
Başka bir şey de diyemeyiz zaten. <laughs> Tiago Çukur tabii ki milli takım havuzumuzda her zaman gündemde olan bir oyuncuydu. Çok kısa da olsa izleme şansına sahip olduk.
Çok genç bir oyuncu.
Tabii çok genç bir oyuncu. Yani bunu Fenerbahçe'nin bu seneki ihtiyaçlarıyla bağdaştırmak imkansız. Fenerbahçe'nin ben geçen seneki Galatasaray'ın düştüğü hata gibi gençleşme operasyonuna falan girdiğini sanmıyorum. Bu hani ileriye dönük bir hareket. Şimdi bir fırsat görülmüş olabilir. Şimdi böyle yaparsınız, böyle transferler yaparsınız. Alırsınız, kiralarsınız. Belki bir alt ligde Tiago Çukur önemli bir takımda pişecek.
Ama Ferdi de öyle geldi.
Efendim?
Ferdi.
Abi Ferdi çok özel bir yetenek.
Ama tamam da yani ama geldiği zaman da öyle hiç ben yani tamam da şimdi müthişe geldiği zaman ben şeye diyordum.
Açıkçası ben bir Ferdi seviyesinde görmüyorum. Ferdi müthiş bir adam abi. Hocam hep müthişti ya.
Ya yok ya öbür tarafa da Orhan Gencebay'ı koy falan diyordum ben ya. Burada Ferdi Tayfur. Yani vallahi öyle bir şey yapıyordum yani şaka yapıyorduk falan, latife yapıyorduk ama yani bu da öyle çıkabilir. Peki daha evvel şeye giden, Napoli'ye giden çocuk var. Gene aldılar ya.
Elif Elmas.
Elif Elmas'ı mı diyorsun?
Elif Elmas geldiği zaman o kadar değildi ki direkt oynamadı yani kafadan.
Ben onu hala çok beğenmem.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Beğenmem yani.
Bak ilk oynadığı maçta gittik şimdi Fenerbahçeli arkadaşlarımızla. Tanıyorsun sen. Tuncer'le falan. İstanbulspor'un maç.
İyi tanırım, selam olsun.
Bak orada selam olsun. Şimdi orada Josef Souza, Ozan var. Bir de şey oynuyor. Bu Elif Elmas oynuyor. Şimdi onlar konuşuyor orada. Yuf Elif'e bak ya diyorlar falan. Ulan bu Ozan'la Josef var ya, Elif'in 10 misli iyi. Futbolcu, iki tane futbolcu görüyorum orada.
Yani.
İkisi de kadro dışı ama <laughs> oldu.
Tabii.
Sonra gitti Ozan şeyde oynadı işte Alanya'da, öbürü gitti bilmem nereye.
Klasik.
Şunu anlatacağım ama. Kafadan.
Beşiktaş'ı şampiyon yaptı işte.
<laughs> Neyse şunu anlatacağım. Ya bir şişirdiler Elif şöyle. Ya Allah Allah, ne başka birini mi görüyoruz biz yani orada sahada düşün. Onlar böyle sivrilmişti ikisi zaten.
Evet.
Kalite adam belliydi. Ama ne oldu Fenerbahçe'de aklım sırrım ermedi.
İşte Ozan mental problemler yaşayan bir çocuk.
İkisi de kayboldu.
Belki şimdi işte yeniden Hull City'de doğar.
Yani
Hani inşallah.
inşallah. Yani
Yani hala Şota mı hoca orada?
bilmiyorum. Yani neticede şu var.
Yani.
Yani belki bu çocuk da böyle olabilir ama şunu bir şey söyleyeyim mi? Ben şimdi golcüydüm. Golcü adam her yerde gol. Ben daha gelmeden evvel bu Serdar var ya, hiç kimse onu sindiremiyor içine Fenerbahçe'nin forveti olarak. 29 gol atmış. İkinci Bundesliga'da bir adam dedim ki müthiş bir adam. Hiç şey görmedim. Ya adam millet maçta her maç gol atıyor. Fenerbahçe'de her maç gol atıyor. Gene kimse beğenmiyor.
Daha ne yapacak değil mi?
Ne bileyim ben. Ne yapacak?
Ama hocam Fenerbahçe'nin birinci forveti olmak başka bir şey.
Ya fark etme. Ya gol atacak bana. Bana bak görürsün gene birinci forvet. Kimi alırlarsa alsınlar ya. Birinci forvet bu gol atıyor adam.
Ben hala Sörloth'u alacaklarını iddia ediyorum.
Sörloth, ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bilmiyorum da Sörloth bu kadar gol atamaz. Gitsin Bundesliga ikinci. 29 gol ne demek ya?
Burada da atıyor adam.
Doğru atıyor.
Ya ne yapacak ben merak ettim ya. Şimdi geçen burada gol attı. Seyrediyoruz burada özetine. Bir o topu aldı, bir verir gibi yaptı, aldı. Özgüveni de fazla. Aldı, döndü, geldi. Bir tane vurdu, direğin yanından sıktı diye. Ya dedim işte futbolcu bu dedim. Ama biraz sonra gol attı. Bilmiyordum ben onun gol attığını falan, tamam mı? Futbolcu herif ya, golcü yani daha doğrusu. Ama yakıştıramıyor. Bir dedim saçlarını beğenmiyorum. O da grip nezle oldu, birisi yazmış. Hocam saçına mı taktın falan diye hemen eleştiri. Ya kardeşim uzatsın dedim.
Sörloth'un saçlarını neden beğenmiyorsun hocam?
Sörloth'un değil ya.
Değil Serdar'ın.
Serdar'ın.
Ay, Serdar'ın saçları.
Beğenmiyorum. At kuyruğunu beğenmiyorum. Yani uzatsın, başka bir şey yapsın, topuz yapsın. Neyse atıyorum yani ya. Zaten uzun saçta şimdi ben çok şey getirdim. Sinüzit gibi şeyler geçirdim, tamam mı? Şimdi bak bütün futbolculara çoğuna bakıyorum. Hepsinin saçı kısa. Çünkü ıslak kışın mışın.
Rosier de kestirdi en son saçlarını.
Ha?
Beşiktaşlı Rosier de kestirdi. Böyle
Evet.
Ben tanıyamadım ya.
rastalı saçları vardı ya, ben de tanıyamadım ilk
Ya
Tanıyamadım.
gördüğümde.
bir şey söyleyeyim mi? Şeyde galiba, ne o, Pelkas da galiba şimdi at kuyruğunu falan kesmiş galiba, öyle bir şeyler.
Hı hı.
Neyse ya şimdi çıkıyorsun antrenmandan, soğuk hava.
Evet.
Ya futbolcusun kardeşim, ıslanıyor bilmem ne. Sinüzit olursun, baş ağrısı oluyor, hasta olursun. İlla sinüzit değil ki.
Evet.
Grip olursun. Niye? Ona dedim yani şeyde birisi yazmış ya saçına mı taktın bilmem ne. Delireceğim ya. Şimdi neyse. Adamı ben Serdar, Valencia. Ben beğeniyorum.
Çok iyi topçu.
Ya evet. Daha anlamadım ya. Ya bak mesela Rossi'yi beğenmiyordum. Adam süper oynamaya başladı. Çok iyi oynamaya.
Oha, bizim ligde fark yaratacak bir oyuncu Rossi.
Hocam peki.
Ya çok iyi oynamaya başladı adam. Ben geçen sene performansı Emre'nin müthişti ya. Karagümrük'te ben bunu seyrediyordum. Çünkü ilk geldiği zamanlarda bile çok iyi oynuyordu.
Hı hı.
Yani ilk
Peki öncelik forvet mi hocam? Bir teknik adam gözüyle Fenerbahçe'deki ihtiyaç.
6 numara diyor hocam.
ben 6 numara.
Ön libero ihtiyacı.
Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da ilk önce 6 numara.
Aynen. Sol bek.
Sol beke bak. Diğer herkes şunu dedi.
Hı hı.
Ya işte bu adam ileride daha verimli olur. Olmaz. Adam hem sol bekte verimli oynuyor. Yani aynı anda iki işi de yapıyor.
Doğru.
Evet.
Ya ne lüzum var ileri onu falan. Ben bir şey söyleyeyim. Burada ikisi de 6 numara. Ha Gustavo oynarım de oynatacaksa bana göre mükemmel bir adam. Ama hiç onu beğendiremedik. Tamam mı? Yani kimse beğenmedi.
Ön libero adayları arasında yeni günde şöyle bir baktım Serkan Korkmaz. Arao ismi ön plana çıkmış. 30 yaşındaki ön libero Flamengo'yla.
Birinci olasılık o görünen.
Değil mi? 3 milyon euro civarında bir rakam konuşuluyor.
Carvalho ile ilgi devam ediyor ama temas zayıfladı bildiğim kadarıyla.
Galatasaray orada öne çıktı.
Galatasaray daha önde.
Aynen.
Hani bu matah bir şey midir o da tartışılır. Carvalho çok kariyerli bir oyuncu. İyi de bir sezon geçirdi. William Carvalho hani 6 numara olarak hakikaten yüksek standartlı bir oyuncu. Hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın çok faydalanabileceği bir oyuncu.
Hı hı. Arao.
Arao hakkında yani Onu öne koymasının sebebi yine Jesus'tur diye tahmin ediyorum. Ama o da kariyeri itibariyle bilinen bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu.
4 milyon euro civarında sanki anlaşmaya yakınlarmış. Flamengo biraz 5 milyon eurolardan açmış. İşte 3 öneriyor, 4 milyon euroya sanki iş bitebilir şeklinde bugün haberler okudum, sıcak haberler.
Şimdi dediğim gibi şimdi bazen bizim kulağımıza hoş gelmeyen, işte hocam demin dedi ya, ilk aldığında Crespo'yu Allah Allah Fenerbahçe
Hı hı.
Evet.
niye gitti bu orta saha bolluğunda Crespo diye bir adam aldı demiştik.
Evet.
Evet.
İzledik beğenmedik. İzledik de beğenmedik 2-3 hafta bir de adamı.
Evet.
Ama sonra şu anda Fenerbahçe için vazgeçilmez diyoruz Crespo'dan bahsederken. O yüzden ya Kim Min-jae Fenerbahçe Güney Kore'den stoper alıyor dediler. Ya şaka mı yapıyorsun dedim ya.
Ama orada çabuk olur. Ben gelirken pek şey yapmaz.
Bak işte dur ama hocam.
Hı hı.
Güney Kore'den stoper mi alınır ya?
İlk düşünce böyleydi.
Ha, ezbere konuşuyoruz tabii.
Aynen.
Bilmiyoruz ki adamı. Hakikaten ama kulağa hoş gelmiyor. Şimdi sen bana desen ki Serkan işte Başakşehir Brezilya'dan 21 yaşında stoper aldı. Abi Brezilya'dan 21 yaşında stoper mi alınır Güvenç abi derim. Ama o stoper ya baba gibi bir adam çıkarsa ne yapacaksın? Belli olmaz bu işler.
Doğru.
Şimdi Jesus öyle bir adam ki hani onun dediğini yapmak durumundasın. Onu alıyorsan anahtar ondadır. Anahtarı ona vermeyeceksen Jesus'u almazsın. Fatih Terim'i almazsın. Şimdi Fatih Terim Florya'ya gittiğinde her seferinde anahtarları da alır gider. Sen artık orayı unut. Hani bu işte araya mı alacaksın, onu mu alacaksın, bunu mu alacaksın? Onları unut artık sen. Onlara Fatih Terim karar verir.
Hı hı.
Şimdi Jesus'u da aldıysan bu işin de böyle bir karşılığı var. O ne diyorsa yapman lazım abi. Çünkü biz karşı çıksak da yapman lazım. Fenerbahçe yönetimi şu an çaresiz o konuda. Allah Allah. Şimdi mesela düşünüyordur belki Fenerbahçeli yöneticiler. Ya ben de düşünüyorum bizim takıma golcü lazım diyordur. Ama belki Jesus diyor ki onlara, Güvenç hocam demin bir teknik adam olarak ne dedi? Önce 6 numara dedi.
6 numarada. Aynen.
Jesus da önce 6 numara diyor zaten.
Ya acaba ne söyleyeceğim? Şimdi söyle, kaç yaşında o Brezilya?
Ama taraftar golcü bekliyor hocam.
Hangisi?
Ya Are kaç yaşında?
Arao mu hocam? Arao mu? 30 yaşında.
30 yaşında. Gustavo kaç yaşında?
34 mü 35 mi?
Bakalım hemen.
Bir bak, bir öbürü milli olmuş mu?
34 galiba.
Benim bildiğim bir Gustavo milli takımda oynadı.
Tabii tabii oynadı hocam.
Yani şimdi adam yani
Bayern'de oynadı. Milli takımda oynadı. Ve ben beğenirim her zaman.
ya ben de şimdi bak
Hocam mesela bak Gustavo, Ozan Tufan, önlerinde Mesut. Bence muazzam bir orta saha bu. Benim kulağıma çok hoş geliyor. Ama birisi kadro dışı, birisini postaladılar, ötekini göndermeye çalışıyorlar.
35 hocam.
35.
35 mi? Neyse oynar.
35.
Ya 38 yaşında en fazla koşan adam Atiba ya Beşiktaş'ta. En fazla.
Hı hı.
Şimdi o şeyde neyse o Emirhan'la ikisi biliyorsun değil mi?
39 hocam o.
En fazla koşan iki kişi.
Aynen.
Emirhan çok başka bir çocuk ya.
Ya neyse yani iki kişi koşan adamı söylüyorum. Şimdi bu Gustavo'yu koysa var ya Fenerbahçe taraftarı diyecek ki bu antrenörde iş yok ya, Gustavo'yu oynatıyor.
Tabii.
Bak böyle de diyebilirler ha.
Belki beğeniyor ama.
Evet.
Ya bence de ama sakatlanmış şimdi. Ya adam
Hocam yeri
Ha yine mi?
müthiş müthiş.
gelmişken sakatlardan son durumlara da bakalım o zaman.
Evet. Bakalım.
Hemen pası ben sizden alayım. Bakalım neymiş? İdmanlar devam ediyor biliyorsunuz. Sakatlıklarda son durumu şöyle bir ekrana taşıyalım, üzerine konuşalım.